Bakmak için anneme hediye. Bir gün bakmadım kekem geriye. Sen de eğer bakmak istersen bakabilirsin Spotify Top 50'ye. İstemez ün, şöhret ne diye. Göt ister ifade vermek aleyhime. İster ölüm, ister huzur, istemez geri dönmek valiliğe. Açıyor artık zengin ipnelere değil kardeşlerine kapı. Kırdık da bağı attık ayağı, attığımızdan beri bir numarasında Spotify'ı. Ayıya demedim bir gün dayı, köprünün amına koyayım. Köprünün üstünde yakıyorum sigarayı. Shit, marka kalite, mentalite, git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdim it üstüne yeni hit. Era 7 kapon döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite, adamı böyle sikerler şaşkın. Era 7 CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Bav bav okey okey kes gaz. Ciao bella ciao ciao ciao. Era 7 Capone orijinal gangsta. Derler ki etmiş bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş. Kariyerinin bu noktasında benden başka söyle kim ateş etmiş. 40 Lacoste takımla poz verirken yaktı paparoz boz. Şarap Leona bulaş roz. Bir tabak toz bir tabak tas pişmişiz tacos. Era 7 CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Bav bav okey okey kes gaz. Ciao bella ciao ciao ciao. Era 7 Capone orijinal gangstas.